Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün arkadaşlar itlerle saklambaç oynuyoruz. Hoş geldiniz baymuşlar.
Hoca Reis.
Arkadaşlar bugün siz nesiniz? İtsiniz.
Sen nesin?
Ya ben de it oldum ama saklanacağız abi.
<chuckles>
Ebeden saklanacağız. Ebemiz de kedi bir ebe. Alyet de yanımızda bu arada. dört Nisan Alyet, ne haber la?
Eyvallah hocam. Ya, çok iyi değilim hocam ya.
dört Nisan Alyet, dört Nisan'ı görebilecek miyiz hocam?
<chuckles> Umarım hocam.
O!
<chuckles>
Beyler var mı saklanacak yer?
O!
Güzel buldunuz mu?
Bak havaya bak, havaya bak.
O! O!
Oğlum biri uça uça geldi.
Uçuyor la.
Bak şurada bir şey var Alper Hoca.
Ben buradan.
Gördün mü?
Nerede, nerede, nerede?
Aha dur, buradan çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Kanka gel, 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 gel. Ben bir yer buldum gel.
Bak şimdi bak bak bak.
Aa bak biri fırlıyor gidiyor ya.
Oh be! Oraya gitseydim var ya.
Oraya gitmemiz lazım. Biz de gidelim. Biz de denek gel gel. Biz de deriniz.
Oğlum ne oluyor lan? Ping girdi.
Whoop, gittim.
Biz de deriniz.
Baba geldi. Tek.
Yukarıda mısın?
Aha, Alper de geldi.
Hoppala.
Gel gel buraya gel Münir.
A, kolay gibi abi orası. Hemen hemen buluruz.
Yok oğlum bayağı gidiyor burada.
Lan beni kim ışınladı?
O kanka gel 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 Buko gel gel gel.
Aha.
A!
Ben biliyorum ne yapacağımızı.
Yapamadım.
Beyler saklanın. Beyler geliyorum.
beş, dört, üç, iki, bir. Ebe patladı.
Sıfır.
Hadi bakalım.
Pencereden atladı, damı patladı. Değil mi hoca?
Cırtı cırtlak, şeyi patlak.
Ben yine atlayamadım.
Ebe pişt lan.
Oraya nereden gideceğim bakalım.
Hey!
Sana sadece
Hey!
Hero sen ne yapıyorsun orada?
şöyle bir ipucu vereyim kanki.
Gel buraya gel.
Aynen öyle git. Sağa dön.
Önüme gel.
Git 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 sağa dön. O çocuklar orada bir yerde. Dikkat et. Tamam beyler ipucunuzu verdik gibi.
<giggles> Salağa bak beni görmüyor.
Kanka atmayın.
Kanka bir şey diyeceğim. Bana geçen videoda yapılan saygısızlıktan dolayı ben bunu yapacağım.
Ya surat.
Atmayın kanka ya.
Atma atma dur adamı görmüyor.
Ya Alper Hoca sana kimse saygısızlık yapmadı ya.
Ben dedim, ben dedim. Ben dedim. Oğlum bir dakika bana diyor
Görmüyorum ki.
Sıçtık ya.
kendi de atıyor ha.
Ebe gel ebe.
Kendi de atıyor ha.
<laughs> Uuu.
Kanka git buradan ya. Git ya. Git ya.
Münir attık flash'ı.
Zırtı cırtlak,
At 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 flash at yardım yardım
At at at
damı
yardım.
bize doğru gel, bize doğru.
patlak. Zırtı cırtlak, damı patlak.
Kero sen ne yapıyorsun burada?
<laughs>
Münir bize gel Münir, Münir bize doğru gel Münir.
Hop.
Biz seni kurtaracağız.
Aha öldü.
Gel Münir.
Kero'yu da öldürttü. Kero'yu da öldürttü.
Görün.
Atıyorum flash atıyorum altınıza.
Ben önüne.
Altınıza flash attım. Körler gençler, koş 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 koş.
Atma atma.
Abi atma artık.
Atma.
Aa otobüste biri mi var lan yanında?
Gel la ışınlayayım, sen gidemem buradan.
Beni.
Helal lan Münir'im.
Baba flash atıyor. Hala atıyor.
Kanka atma.
Münir atıyor şimdi. Atma lan!
Of ya.
<laughs>
Ölümü görmüyorum ya.
Nerede bu?
Kero orada troll mü var? O ne lan it troll? Kafasına bak.
Troll Osman.
Beyler bizim yerimizi söylemeyin. Ya da dur ben bir gideyim şöyle yavaştan.
Bulur ama ya bizi kolay bulur.
Ya dışarıda bir rampa var, oradan mı uçtuk buraya? Ben anlamadım ki.
Evet evet oradan uçtuk hoca.
O rampa nerede ki?
Çıktım ben buradan ya.
Kanki dışarıda bahçede bir yerde rampa var.
Lan oğlum dışarı gittim direkt.
Oradan uçtular, haberin olsun kardeşim. Uy.
Ebenin önüne gittim.
Kanka flash atmayın artık. Atma.
<laughs>
Flash.
Atma.
Flaz.
Abi.
Flaz atmayın artık. Oğlum ben nereye geldim dayı? Dışarısı mı?
Lan dakika başı bir
Her yer smoke ya.
Ananı avradını, adamın yanına girmişiz.
yere ışınlanıyor, bu nasıl map?
Vura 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 vura.
Oğlum adamı getiriyor. Geliyor mu? Gel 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 gel.
Yok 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 yok. Gelmiyor.
Salak daha bulamadı ki.
Gel hoca gel gel gel. Ta ki.
Kanka o rampayı da bulamadım.
<unintelligible> Ya aşağıya düştüm ya.
O rampa nerede?
Burada ne var?
Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Eee. Dur oğlum biz ne yap bir şey yapmıyoruz. Sakin ol, çaktırma.
Dışarıda birileri var.
Anan.
Bakayım.
Alper gel, Alper gel.
Anlayana.
Görecekler. <laughs> Gel.
Pornonuzu çekeceğim.
Bak gel gel.
Flash atmayın oğlum.
Aa gör la gör bak
Tamam git git git. Flash
Çabuk
burada
attım yerden git.
çabuk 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 çabuk.
burada bak benim baktığım yerde bak. Oğlum baksana adamlar. Aa arkasındaki adamları gör.
Gel gel gel. Gel
Nasıl
Tamam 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 tamam
gel.
görmüyorum ya?
sen git Alper Hoca git. Bunlar yerimi söyleyecek, git.
Bak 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 burada.
Oğlum şurada bak.
Tamam.
Hangarda biri var bak.
Aa, hangara biri mi girdi oraya?
Atma atma.
A kodum.
O hangarda galiba biri girdi. <laughs> Şu flash attığım yerde.
A ya ya
Koşturuyor koşturuyor.
<laughs> Gelecek.
hayır ya, hayır ya, hayır.
Oha Kero nereye gitti?
Ben yine ışınlandım.
Hayır, hayır, hayır.
Böyle.
Dur dur bekle, vurma vurma dur. Gel gel gel.
Bak Kero'yu
Aha Alper abi ışınlandı.
Bak gel.
öldürecek.
Şuraya sokacağım seni gel. Gel şuraya sokacağım seni gel. Bak gel Allah aşkına gel.
Lan ebe seni nasıl kaybetti?
Allah aşkına gel.
Ebe kör moruk. Ebe harbi kör çıktı.
Bak göstereceğim. Bak geliyorum buradan vallahi el koyuyorum buraya.
Ya gitti gösterdi harbiden ya.
<laughs>
Gördün mü? Gel gel. Gelsene oğlum.
Öldür onu öldür öldür.
Yak abi hadi.
Lan.
Easy. Alper Hoca boom.
İyi oldu bu. Öğrendik yapmayı.
Alper Hoca'ya karşı bir kim mevcut saklambaçlarda Kero kaç, Kero kaç, Kero kaç, Kero kaç.
Kerom sen. Kerom seni kurtardım. Kerom kurtardım seni amına koyayım.
Helal, aha.
Aha ne oluyor lan, ne güzel yere gitmişti.
Oğlum nereye gitti o?
Ne güzel yere gitmişti.
Abi dakika başı ışınlanıyor.
Tamam, uçtu geliyor ebe. Kero önüne atladı lan. Lan.
Git sen de bir kanka.
Kanka no clip açmış bu arada.
Aa üstündeki adam arkanda lan nereye
Bunun infosu geldi bana.
Lan ne arkası, ben bir yerde yokum.
gitti? Zıplama yerinin üstünde bak ben görüyorum buradan.
Aynen kanka, zıpladığım yerin üstünde biri var.
Bu dübü, dübürcen nerede ya?
Dübür
Evet evet
Dübü.
dübür.
doğru doğru. Oo Buğra Hoca.
Aa sen orta ortadaki hangardasın.
Lan oğlum sussanıza, kulağınızı mı kestiler?
Aa ikinci kattasın.
Aaa, kındık atlıyorum.
Ha aşağı atladın gidiyor.
Aa, sus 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 sus. Burada bir yerde sus. Ağzına sıçtım, geliyor. Geliyor geliyor.
Neler oluyor Canan?
Neler oluyor hayatta?
Körünü attım Burak abi.
Dur dur dur, atma atma. Flash flash atma. Senin ananı bacını.
<laughs> Atma.
Kaç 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 kör ettim kaç.
Çabuk geliyor it.
Geliyor.
Lan nerede rampa? Rampayı kaçırdım.
Sağda arkanda.
Rampayı kaçırdım ananı bacını.
Yanlış yerden geldim.
Önüne çıkıyor.
Geri zekalı. Ses kasmıyoruz değil mi biz?
Git lan.
Münircan kardeşim kimi geçiriyor? Hemen dinleyelim.
Kardeşim mi oldun direkt?
Ben oğlum biz zaten birlikte oynadık. Map'in başından beri hep Alper'e böyle bir düşmanlığımız vardı farkındaysa.
Doğru dedin Alper abi geç.
<laughs>
<laughs> Manipüle etti bak hemen.
O zaman dört Nisan Aliyet bizi arasın abi. Nasıl fikir?
Ya siz yandınız bu arada. Çok yanlış bir adama bulaştınız.
Dayı ben sana bir şey diyeyim mi? Sen bizi on dakikada bulamayacaksın. Ve tekrar arayacağını düşünüyorum. Buraya da not alıyorum.
Ben de.
Bak şuraya yazıyorum.
Tamam yaz.
Ben de aynı şekilde.
Yazdım. Bak saklanacağım beyler, yerimi söylemeyin ya. İpucu verin de yok şuraya girdi buraya. Oç musunuz le? Zaten Münir bak, Münir bütün saklambaç videolarında bu şekilde kazanıyor.
Kimse yer vermiyor.
Hep böyle hileyle, hurayla.
Evet kanka ya. Herkesin yerini söylüyor.
<laughs>
Yerimizi söylüyor.
Herkesin yerini söylüyor.
Bok.
Aha bura ne lan?
Abi yer var ya, kesin böyle çok iyi yerler var ama biz eşek gibi bulamıyoruz yine. on saniye kaldı. Ah sıçtık.
Tamam benim yer var ya mükemmel.
Geliyor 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 Münir, geliyor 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 geliyor. Attım flash bir tane önüne. Zınk, kör o büyük ihtimal. <laughs>
Arabanın arkasında biri var. Arabanın arkasında biri var.
Tamam. Aga flash atmak olsun mu olmasın mı Alper'im?
Oraya gitme, orada ışınlanma var Buğra abi.
Kanka.
Sen söyle
Burada ışınlanma var.
Olsun ya, sıkıntı yok.
bak ona göre. Olsun mu?
Olsun ya, olsun, sıkıntı yok ya.
Tamam abi sen bilirsin.
Ben de atarım ama.
Birinci kattaki kim? Birinci kattaki?
Birinci katta biri var bu arada he. Bu büyük evin Alper Hoca.
Beni bulamazlar
Tamam tamam.
Bak bak zıplıyoruz ya altımızda bak bak.
kanka hadi.
Lan orada kimse yok. Boşa arıyor şu an.
Tamam tamam. Bakacağım hocam.
He, uçarak buraya gelecek beyler, hazırlanın. Hazırlan hazırlan, geliyor, düştü aşağı.
Aşağı düştü yine. Atma la.
Enayi kedi buradayık.
Oğlum göremiyorum. A**ına kodum salakları. Abartmayın harbiden, atacaksanız iki tane atın kanka.
<laughs>
Mal mısınız amına?
<laughs> Yandı yandı yandı, kaçıyor.
Geldi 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 geldi.
Aha.
Bulduk ebe.
Aha.
Oy.
Gördük ama.
Aha.
Gördü gördü dayı.
Aha. Aha. Ama benim
Gördü, fena gördü hem de.
Gördü gördü.
Abi siz dışarıda ne yapıyorsunuz la?
Dışarıda geziyoruz be abim.
Birini.
Aha Alper Hoca görmedi beni.
Rampanın orada böyle.
Oo arkasındayım enayi.
Aa, arkanda biri var.
Aa, aa görmüyor bak.
Münir abi de yollayalım.
Oo, gerçi Alper hocam renk körü bu arada arkadaşlar. Hani kırmızı yeşil olarak falan gören bir adam.
Evet. Evet. Evet.
Siyahı beyaz görüyor.
Doğrudur.
<laughs> Siyahı beyaz gören kedi gel bakayım.
Doğrudur. Doğrudur. Siktim ki.
Oh my god bro.
Nasıl bulamadın? Hemen
Oho!
Münir abi nereye gitti lan?
Oğlum Ramo ben de geldim he buraya.
Aha
Fena yerdeyim ben.
Ve burası çok şey he dayı.
dur dur abi dur.
İmkanı yok, bulamazlar.
Bulamazlar, çok zor.
Beni de bulamazlar.
Çok zor bir yer. Bir şey yapıyor mu lan bunlar acaba E basınca?
bulamazlar o kim böyle?
Tuzak abi, tuzak T P'liyor. Bak şurada sağımızda.
Aa hadi git bakalım. <laughs>
Tamam. Tamam, ben anladım nerenin ne olduğunu.
Dayı bu adam altı dakika sonra tekrar arayacak ama ben bir dostluk yapayım, yer söyleyeyim.
Oğlum ben yedim ki sizi.
Şöyle hemen bakalım. Info.
Kimseye söyleyemezsin ki.
Neredeler oğlum? En yukarıdalar lan.
Hep.
Hangarda ne yapıyorsunuz abi orta hangarda?
He.
Kanki bizi hayatta bulamaz. İstediğiniz kadar orta hangar deyin.
Alper abi buraya gelemezsin, gelemezsin.
Gelemez yani.
Alper abi biat et, el öp, reset atalım.
<laughs> Ben gidiyorum dışarı, Alper'e yardım edeceğim
<laughs>
Bak yine Diko'yla bizi öldürmeye
merakta.
Yine Diko ile öldürmeye çalışıyor.
çalışıyor.
Alper oraya gitmeyi bilmiyor mu le kanka?
Al bakalım bunu.
Yok kanka, gidemedim ki.
Dur bakayım ben çözeceğim senin için. Onlar buraya gitmeye çalışıyordu.
Gelmiyor gelmiyor Alper abi, boşuna atma la.
Lan itler!
Geliyor lan diyorum ben.
Allah Allah.
Şş, adamı bırak lan it. Vurma adamları. Ee!
Ey ey ey.
<laughs>
Abo geldi adam.
Onun avradını. Ramo tam önüne attım kör o. Beyler oraya nereden çıkıyoruz tam olarak?
Atma am-
İnfonuz var mı? Dur.
Söylemeyiz kanka.
Nasıl? Kero bana yazmış özelden.
Boru diyorum, sadece boru diyorum.
Boru. Aldın mı boruyu Alper Hoca? He? Yapıyordun ya Sarp.
Alper abi nereye gitti lan?
<chuckles>
<laughs> Alper Hoca. Şu an şifle takılıyor büyük ihtimal.
Harbi lan nereye gitti? Bir şey.
Her an gelebilir önümüze.
Ha?
Ha şu evin içinde galiba, yanlış görmediysem.
<laughs> Baksana direkt flash atıyor evin içinde deyip göstererek. Borudan gidiliyor. Boru boru boru. Nasıl bir boru ya?
Bu Sarp nerede ya bu Sarp?
Ha oradaymış lan harbiden, çıktı bak geliyor.
Şuraya bir Rico atayım buraya
Bu Sarp
Abi orada kimse
bana abi.
nerede?
yok, yemin ediyorum yok kimse.
Sarp nerede? Ya yine az önce adam alıyorduk. otuz tane spawn attınız amına koyayım.
<laughs>
Yine alamadım ibneyi ya. Sikeceğim sizi de ya.
Lan itler. Hey! Alper Hoca sana bir iyilik yapacağım. Bunların oraya smoke atıp bunları düşürmeye çalışacağım. Rahat ol.
Beyler yardım edin, yardım edin.
Adam ya.
Ben buraya at.
Havada bloklarım ki.
Kanka bu arada
Ay blok yedim.
Hadi lan.
Lan.
Ha.
<laughs>
Oğlum sensitivity'm çok şey ya.
Ay gitmiyor hoca. Smoke'ları atamadım bak.
Abi vur önde.
Görüşürüz kanks.
Aha. Bir şey atmayın, ölürsün Burak abi.
Whee!
Arri! <chuckles>
Aha kör oldu. <laughs> Abo abo.
Kim bu?
Abo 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 abo.
Kim bu? O.
Oo, nasıl göremedi?
Baba ne oynadı ya?
Aaaa!
Alper Hoca yandı var ya, beni bulursa çok pis yok edecek.
Senin parçanın adı kör galiba Alper abi.
dört Nisan'da kör yayınla.
Aa harbi körler adam.
Kanka aynı anda otuz tane a**ına koyayım.
<laughs> Atmayın oğlum adamı,
<laughs>
Oğlum yapmayın ya.
atmayın.
Sikeceğim harbiden ana bacı söveceğim en sonunda ya.
Adam zaten yakalayamıyor.
Harbi söver bak. Uyar yani uyarıyı verdi, bu saatten sonra Alper Hoca söverse hiçbir
A**ına koyayım harbi söveceğim kanka yani. Adamı kovalıyoruz.
İlla.
şey diyemem.
Direkt ananı bacını diye başlarım yani kanka.
<laughs> Ananı bacını.
Yani kimse de bir şey diyemez kanka, anladın mı?
Ananı bacını.
Direkt öyle başlarım.
Evde işlemiş gibi mi abi?
Buğra bak şuradan şuradan. Buğra işaretledim.
Yalanını yiyeyim senin dayı.
Gel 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 oradan gel.
Nasıl geliyorsun oğlum oradan, ne demek?
Orada bir yerde köşede boru var.
Ne borusu?
Köşede be kanka. Abi şurada ya köşede.
Şurada bak şurada.
Hangi bor?
Su borusu gibi bir şey var orada.
Aha.
Heh.
He, Alper Hoca, Alper Hoca, he sağdan git öyle. Git sola.
Tamam tamam.
O en köşe, en köşesi.
Çık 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 biraz üstüne çık.
En köşede bir yerde bir şey var.
Bulamaz bulamaz gitme bulamaz.
En köşede, orada bir yerde bak.
Bulamayacak adım gibi eminim
Ananı sikeyim aşağı.
Çık oradan çık geliyor.
bulamayacak.
Alper Hoca geliyorum arkandan, dikoy
Bulamayacak oğlum bulamaz.
Abi geliyor çık.
atacağım ben, bekle.
Başka bir yere gitti galiba.
Tepeye mi gittiniz kanka? Ne yaptınız oğlum?
Bulamayacak oğlum Alper abi bulamaz.
Abi bak dikoy attım ya gittiği yere o itin.
Baksana arabanın önünde diğer taraftan gidiyor şu an.
Alper Hoca dikoy attım bak, o dikoyun oradan gidiliyor. Orada bir yerde. Heh, ah.
Nerede ki bu?
Lan atladı. Geliyor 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 geliyor
Kim bu?
Yandı.
geliyor.
Buko mu o?
O ben değilim. Aha bu benim hoca. Selamünaleyküm. Hocam nasılsınız? Hayırlı günler.
Ben önce seni alacağım. Önce seni alacağım.
Aa, beni Aa!
Önce seni.
Beni alamaz kanka.
Sonra Münir mü diyorsun yoksa? Münir Öz geliyor.
Bu Münir mü? Bu Münir değil mi kanka?
Münir hoca. Bu Münir. Eyvah uçacak hoca. Aha. Aha.
Hop.
Alper Hoca yalnız çözmüş matematiğini oyunun.
Zor be kanka.
Alper Hoca bak yakında adam vardı altında.
Dur dur ben şu an başkasına taktım ya hoca kapı. Ananı sikeyim.
Ya bu oçlar hayatta kaçar dayı.
Beni yakalayamazsın abi.
Bunlar ebelemeceye geçmiş artık çünkü.
Bunlar evet kanka.
Bu saatten sonra saklanmalarını bekleme.
Biz level aldık. Oh!
Burak bana baksana.
Aha geliyor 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 geliyor.
Abi dur.
Yapıştı.
Hop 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 hop.
Aldım bunu, kesin yakaladın. Easy. Bir
Tamam.
Dümdüz git, dümdüz git oradan.
it daha öldü. Git öyle, sağa dön. Sağa dön. Evet arka dön.
Tamam.
Arkanda gir içeri. Tamam bunun içinde bunun içinde.
Nasıl lan?
Bunun içinde. Kaçtı arka tarafında.
Kanka bunun içine nasıl gireceğiz Allah bilir ya.
Arka taraf. Aa, tamam.
Ha.
Münir Öz bu arada bu.
Ay.
Bunu yakalarsan aldın.
Tamam bu Münir Öz mü?
Bak kırk beş saniyen var. Kaçacaklar şu an senden. Yakalaman lazım. Sakın bırak.
Beni yakalayamazsın ama Alper abi.
Abi yine gidiyor
Tamam.
Ben öyle bir iddialıyım.
rampaya ya. Yine rampaya gidiyor it ya. Sağa dön, bir anda sağa dön.
Gitsin. Gitsin. Diğer ipne de götünde biliyorum.
Aha aha. Bak bak dalga malga <laughs> geçiyorlar adamla. Kaç yaşında adam.
Gel gel Münir Öz gel buraya.
Ya siktir git, ışınlayacak beni o da.
Son yirmi saniye. Alper Hoca tekrardan mı arayacak?
Gel gel gel.
Kaos gibi bir oyun şu an. Alper yedek atladı. Refleksi biraz zayıf geldi orada.
Bence yakalayacak.
Aha!
Kanka.
Aha! Aha! dokuz saniye.
<laughs>
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Lan a**ına koyayım senin.
Easy.
Tekrar arıyor.
Video geçmeden önce arkadaşlar bedava kutu veren G dört Skins hakkında size kısaca bilgi vereceğim. G dört arkadaşlar tamamen bir kasa açma sitesi ve kasa savaşı yapabildiğiniz bir site. Efsane böyle kasaların olduğu ve ucuz kasaların olduğu bir site. İlk önce bedava bir kasa vereceğim size. Promosyon kodla bir pro bir noob yazarak yüzde beş bonus alıyorsunuz. Ayrıca Millspay kasası alıyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz ana sayfanızdan. Ben bir tane açtım, hemen gelsin. Böyle gariban itemi geldi ama olsun, bedava para. Ayrıca arkadaşlar Blooming Shadow etkinliği de başladı. Mücevherlerinizi kasarak bedava kasalar açabiliyorsunuz ve rank kasabiliyorsunuz. Mücevher kasmanız için de buradaki kasaları açmanız gerekiyor. Şimdi hemen bir savaşa katılalım bakalım ne gelecek. Botla bir savaş açacağız. Gördüğünüz gibi kasa savaşı da var. Hadi bakalım gelsin oğlum. Dayı burayı hızlandırdım da adama gelenlere bak ya. Harbi yazıklar olsun ya. Ha ha ez diyor bir de. Günlük kutu kısmına gelerek de arkadaşlar seviyelerinize göre kasalar açabiliyorsunuz. Bedava bunlar da. X P kutusunda ise arkadaşlar burada da seviyelerinize göre kutular vesaire açabiliyorsunuz. yüzde onluk iki tane bir kasa açacağım. Hadi oğlum bir tane bir bıçak gelsin. Easy. Şöyle hemen cebe attık doksanı. Beyler artık flash yok. Biliyorsunuz ki uyarıyı yediler zaten. Her an ana bacı gelebilir. O yüzden <laughs> biz yukarı doğru gidelim.
Aynen öyle kardeşim.
Lafa bak amına.
A D P.
<laughs> Ana bacı gelebilir.
<laughs>
<chuckles> Ya kanka çok ama çok atıyorsunuz kanka.
Haklısın abi. Ben uyardım işte de bir şey diyemiyorsun ki.
Hani maç başı
Alper abi alacaksan oynamayalım bu arada.
Ben de emir kuluyum abi, saklanıyorum.
başı hoca maç başı iki tane attım.
Münir gel, Münir gel.
Maç başı iki tane attım.
Lan siktir git hadi.
Bir tane bozayı var burada. Bir tane bozayı var burada.
<laughs> Gel gel gel.
O beş yüz
<laughs>
Aa bak bura bura Münir.
tane atıyor.
Yandı yandı. Oo neresi?
Kanki bak iki T P atıyor bu taraf.
Alper abi zaten yakalayamıyoruz ki, dışarıda gezelim gel.
Gel gezek. <laughs> Yukarı çıkıyorum ben ya. Nerede rampa? O yukarısı iyiydi bak. Şuradan gidelim. Zınk.
Ya kanka önüne
Gitti mi?
Uçamadım.
çıktı arkamda.
Nasıl arkanda? Geliyor. Harbi geldi Münir. Çok yakın lan lavuk. Lavuk harbi yakın he. Lavuk geldi, atladı. Geliyor, yapıştı peşime. Hadi görüşürüz kanks.
Ulan sizin ben a**ına koyayım.
<laughs> Orayı smokladı bir de.
<chuckles> Yakalayamadım.
Kendi de çıkamayacak.
O.
Ah!
Ne oluyor lan?
Ah, havadayken vuracaktım.
Oğlum nereye geldim ben? Münir Münir buraya koştur. Önüme koşturun dayı. Bu önümden koştur, bir şey yapacağım. Anladın sen oraya.
Tamam tamam.
Bir şey olunca buradan koşturun.
Tepede tepede.
Kim o?
Atlayacak. <laughs>
Geliyor arkanda, geliyor arkanda.
La flash attım, yanlışlıkla attım valla. Kör olmadın zaten. Şov yapma abi, sövme.
Lan çıktım dışarı.
Olmadım lan vallahi.
Abo geldi buraya.
Aha, ne haber lan kedi? Kedi geliyor beyler. Rahat olun.
Kanka bu ne? Hop.
Hop parayı. Gel abi.
Ben gözüküyor mu burada?
Gündür abi gel, Gündür abi.
<laughs>
Nasıl giriliyor lan buraya?
Yok abi gözükmüyor.
Aha! Kero flash attı kanka.
Tamam güzel.
Ana bacı mı geliyor yoksa?
Güzel güzel.
Ama hayır, bir tane
Güzel. Hayır oğlum spam atmasın dedim.
<laughs> He.
Adı bir tane atsın amına.
Oğlum çok korktum ana bacı geliyor diye.
Nereye gittim lan?
Neredesin Alper abi ya?
Oha! Burada bir yer buldu he bu lavuk.
Ben adam arıyorum.
Kank aha.
Geldi geldi arkanda. Aha.
He.
Buraya ya.
Yo buraya atıyormuş.
Işınlandı bak, gördün Alper abi.
Her türlü buraya atıyor. Sıkıntı yok dayım. Geliyor geliyor.
Aa buradan da geliyormuş lan buraya.
Ramo aynen oraya kay.
Ben de mal gibi uğraşıyorum.
Biliyor orayı, biliyor, biliyor, kaç oradan.
Tamam oraya kay, oradan da kaçacağız. <laughs> Tamam. Güzel. Gir oraya.
Demek ebelemeç yapıyorsunuz ha.
Bir saattir arkasından gidiyorum amına.
Kanka adamlar harbi ebelemece yaptı ya. Yazık günah sizin gibi.
Dur.
Oy!
C.
<laughs> Kanka şov yaptım adama ebeye.
Oho!
<laughs>
Götü koklattı hoca.
Oğlum çok iyiydi. Ebeye götümü koklattım.
Helal kanka.
<laughs> Helal.
Sinirleniyor bak.
Harbi geriliyor Alper Hoca. Yavaş yavaş
Ya kanka sinirlenme.
Yavaştan geliyor.
hissettiriyor onu. Onu hissettirmesi çok iyi.
Burada bir ipne var. Burada bir ipne var. Burada bir ipne var.
Bak rampa yerine smoke attım yine bulamıyor. Bir saattir orada geziniyor.
<laughs>
Oğlum salak mısın?
Bak rampayı bulamadı.
Al bak burada.
Hocam.
Aha.
Ya ben buraya nasıl çıkacağım anasını s**eyim. Hop ananı s**eyim.
Diğer merdivenden atladım, merdivenden.
Ha merdivenden. Ha buradan eyvallah.
Alper Hoca rampada adamlar var, haberin olsun. Aha önünde. Orada bir yerde. Beyler şifre geliyor. Münir dikkat et Münir.
Aa!
<laughs> Hadi.
Öldüm galiba.
Al amına koydum.
Uyarıyı verdim ama dayı.
La bir saattir geziniyor.
Yat lan aşağı.
Uyarıyı verdim.
Tamam.
Dayı neredesin? Rampadayım bak, iki üç kişi var diyorum. İnanmıyor.
Bak bir de benim üstüme atıyor bak.
iki yüz kişi nasıl olabilir amına koyayım?
Kanki harbi diyorum, rampa karıştı.
Tamam lan hoca geliyorum. Kimse yoksa harbi varmış ha.
Geldi hoca geldi.
Hop lan. Ee kanka.
Tamam tamam burada kal.
Nereye gittim lan?
Burası iyi. Tam köşeye geldik ya.
Aa! Yine kayboldu Alper abi smoke'un içinde.
Yine gidemiyor değil mi rampadan? <laughs> Ah
Yok. Kayboldu.
Yok yok
<laughs>
garibim ah.
gidemiyorum rampadan.
Ah garibim diyeceğim.
Lan lan Kero kaç, Kero kaç.
Kero orada bir yerde Kero.
Ananı s**eyim.
<laughs>
<laughs>
Yanlış yere gittim. Hoppala.
Zınk şu bir.
Oo, bana niye getirdin abi? Peşimde geliyor.
Tamam diğer
Aa, harbi benim peşimi
Kero öldü.
flash'ı da aldığım zaman sıkıntı yok kanka.
bıraktı lan.
Kero öldü.
Bu diğer flash'ıydı.
Aha Kero da gitti.
Ben iki tane flash'ıyı aldım.
Nasıl ya?
Harbi iki tane en çok flash atan adamı öldürdüğüne göre krallar mı kalmış?
Tamam. Benim işim buydu.
Neyse gittim yine ya T P'den.
Sağ sağ.
Sağ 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 sağ.
Bulamadı.
Ananı s**eyim camdan fırlayamadım.
Abi.
Kim bu? Kum bu. Ulan. Ben Ramo'mu Ramo'mu birinci yapacağım.
Hareketi kesiyor mu dayı? O parkurları görüyor musun? Gel bir daha yapıyorum aynısını.
Ramo'mu birinci yapacağım.
Senior taklacı gibi.
Hop <laughs> Senior Takla King.
Oğlum Takla King benim lan.
Kayboldu. Bu iyi oldu.
<laughs>
Ee? Uçtu uçtu Alper abi uçtu.
Oğlum nereye gitti lan bu? Nasıl ya?
Abi duymuyor musun?
Biliyor biliyor, duydu sesimi.
Gitti.
<laughs> Oğlum ebelemece yaptırtmayacaktınız oğlum.
Oğlum ben seni ben seni yakalarım.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Hop ve buradayız. <chuckles>
Aha.
Aha nereye gitti lan bu? Kayboldu adam.
<laughs>
Ramo ışınladı.
Kayboldu piç.
Işınlandım hoca. Yine rampanın önünde. Bura benimdir dayı. Burada mesken tutarım. Burayı kimseyi sokmam. Burası bizimdir, bizim kalacak.
Oy.
Oo!
Güzel uçtu.
Yoluna düştü lan Buğra abi.
Geliyor, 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 geliyor.
Arkasında.
Buğra abi öldü bu sefer. İçime doğdu.
<laughs> Dur! Oğlum geri geri bir şov yapayım dedim ipneye. Yaptırtmadı ya. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Daha fazla saklamak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.